Gelir vergisi beyan dönemi başladı. Peki kimler beyanda bulunacak? Ücret geliri elde eden mükellefler şartları yerine getiriyorlarsa beyanda bulunmalılar. Birden fazla işverenden tevkifata tabi ücret alan ve birinci işverenden aldığı hariç diğer ücretleri toplamı kırk bin T L'yi aşan mükellefler gelirinin tamamı için yıllık gelir vergisi beyannamesi vermek zorundadır. Mesela birinci işverenden yıllık yüz elli bin T L ücret alan biri, ikinci işverenden yıllık altmış dört bin T L, üçüncü işverenden de yıllık otuz altı bin T L ücret alıyor olsun. Bu kişi birinci işverenden aldığı ücret haricindeki gelirleri toplamı kırk bin T L'yi aştığı için gelir vergisi beyannamesini toplam kazancı olan iki yüz elli bin T L olarak verecektir. Beyannamenizi vergi dairesine gitmeden hazır beyan sistemi üzerinden hızlı ve kolay bir şekilde verebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi ve özellikli durumlar için hazırlanan rehber ve broşürlere w w w nokta gib nokta gov nokta t r adresinden ulaşabilir ya da Vergi İletişim Merkezi Vimer yüz seksen dokuzu arayabilirsiniz. Gelir vergisi beyanı ve ödemesi için son tarih otuz Nisan. Geç kalmayın.